Keyfiniz yerinde bakıyorum güzeller.
Ah annesinin kuzusu, kahvaltı mı hazırlamış benim kızım?
Dalga geçme.
Kendini mi affettiriyorsun?
Aa, Allah Allah, bir suç mu işledik?
Kızım sen doğuştan suçlusun.
Döverim bak. Otlama, o kadar özendik.
Ne yapabilirim yavrum, hepsi iştah açıcı, tutamıyorum kendimi.
Ali yeme şunları, şiştin zaten.
Aa, Bilge bu ne?
Kahvaltı anne.
Kahvaltı annesi.
Yaşa, gözlerime inanamıyorum.
Annesi sizi elinde olmayarak kırmış da özür özür.
Ali çok ayıp.
Heyecanlı mısın?
Çok anne.
Çok annesi.
Hazırlandınız mı?
Hazırlanacak bir şey yok anne. Çıkacağız mikrofona, dinleyiciden sorular. O anda yanıtlayacaksın bir şeyler.
Çok zor o zaman.
Çok zor anne, oyun gibi değil, abuk subuk sorular.
Çok zor annesi. Aydınla baygın.
Ali yeme şunları diyorum sana.
Dayanamıyorum kızım, ne yapayım? Bu eve senin gibi bir hizmetçi lazım. Öyle Hacer Hanım'la falan olmuyor.
Aa, ne dedin sen, gel bakayım buraya.
Anne, anne baba kurtar.
Çocuklar dur, durun, durun.
Bana hizmetçi dedi baba.
Aa, ne oluyor? Aa, terbiyesiz kızım o benim. Oo, kahvaltının güzelliğine bak. Mis gibi kokuyor.
Evet, kızınız hazırlamış.
Kızım. <laughs> Canım benim.
Mine.
Geldim.
Kahve mi yaptın?
Yaptık.
Sağ ol.
Şevket nerede bu çocuklar?
Ne bileyim ben.
Ne demek ne bileyim. İki güne kadar döneriz dediler. Bugün dördüncü gün. Hiç mi merak etmiyorsun?
Etmiyorum. Kendi başına iş yapıyor serseri. Yapsın. Nesini merak edeceğim onun?
Çok rahatsın vallahi.
Rahatım. Biz babalığımızı yaptık buraya kadar. Gitme dedim ona.
Şevket saçmalama. Yolda her şey olur. Kaza geçirebilirler.
Duyardık şimdiye kadar.
Soygun olur, kaçırılırlar.
Gelmiştir onda, gelmiştir.
Niye bizi aramıyorlar?
Aramaz, küs ya herif.
Arabam onda ayol, haber vermez mi insan?
Senin oğlun vermez. Gelmiştir, kayınvalidesinin evindedir şimdi.
Hadi canım.
Aç inanmasa.
Eğer öyle bir şey yaptılarsa küserim vallahi.
Çoğul konuşma, yapar. Tanımaz mısın sen oğlunu?
İkide bir de senin oğlun senin oğlun deme Şevket, ayıp. Senin de oğlun.
Yok benim öyle oğlum.
İyi artık, reddet evlatlıktan bari. E, ş- e, alo? Raşit Bey rahatsız ettim. Nasılsınız? Nasıl Nimet Hanım? Bir yere mi gidiyordunuz? Cem'leri soracaktım da. Merak ettik biz de. Geldiler mi?
Biz de merak ettik. Allah Allah. Aramadılar mı sizi de?
Raşit kimle konuşuyorsun? Yine mi beyefendi?
Ne beyefendisi Nimet Mine Hanım? Efendim? Nimet soruyor. Telefon da mı etmediler? Hayret.
Hayrola?
Çocukları merak etmişler.
Aramamışlar mı onları da?
Aramamışlar.
Eyvahlar olsun, ver bakayım.
Bir dakika Nimet, konuşuyoruz. O da telaşlandı şimdi.
Ver şunu bana dedim.
Efendim iyi günler. Nimet'i veriyorum. Şevketçimin yanaklarından öperim.
Bırak şimdi Şevketçi'nin yanaklarını. Ayol ne ağır adamsın. Mine, ne oldu bu çocuklara? Başlarına bir şey gelmesin.
Allah korusun.
Vallahi her şey olur.
Telefonları var mıymış gittikleri yerin Nimet? Sor.
Ben ne bileyim ayol. Giderlerken kızımız pek havalıydı. Belki hala çalımı sürüyordu diye.
Telefonu sor Nimet.
Duydum, bir dakika. Bu da giyindi, partisine gidiyor. Başka dertlerde. Eyvahlar olsun, ne yapacağız şimdi Mine?
Telefonla soralım Nimet.
Sana duydum dedim, konuşuyoruz. Patladın patlayası. Soyun, gitmiyorsun partiye martiye.
Birbirlerine girdiler. Nimet? Alo? Nimet? Aa, kapattı. Tahta kafayı paralıyor herhalde.
Kimse çekmez bu kadında ha.
E Şevket Bey ne yapıyoruz? İşte Nimetlerin de hiçbir şeyden haberleri yok.
Var bizde telefonlarım yine, telaşlanma. Ararız şirketten. Aklına getirme öyle kötü şeyler. İşleri uzamıştır.
Of ne rahatsın Şevket. Ben ne yapacağım o kadar saat?
Tamam, hemen haber veririm sana. Heyecanlanma boşuna.
Üf, ya boşuna.
Şu oğullarına biraz sahip ol Hüsnü.
Yine ne oldu?
Baksana, Şevket Cem'in üstüne yürümüş, dövüyormuş neredeyse.
Eşek sıpası.
Şükrü de Ergun'un yakasına yapışmış geçen gün, boğuyormuş.
Allah Allah. Ne oluyor bunlara böyle Leyla?
Ne bileyim, var bir azgınlıkları, Hacer anlattı.
Sen kimden duydun kızım?
Abbas söyledi. Ağır konuşmuş ama Ergun Bey de. Lafın üstüne gelmiş.
Ne demiş?
Ağza alınacak laf değil amca, söyleyemem.
Metres yaşıyor demiş utanmaz Bilge için.
Bak terbiyesize. Ben de olsam yapıştırdım yakasına.
Sağ olsun o Ergun Bey de hiç lafını sözünü bilmiyor.
Öyledir biraz.
Ne olursa olsun, dövecek mi koskoca adamı?
Ah teyzeciğim, delirtir insanı, delirtir. Abbas'a da neler yapıyor bir bilsen.
Konuş şu delilerle Hüsnü.
Konuşacağız hanım. Tamam, şu kahvemi içeyim gideceğim. Temizlik mi var?
Eh yapacağız amcacığım biraz cam pencere.
He, ondan beni sepetlemeye çalışıyordunuz.
Alo? Buyur ablacığım, buradalar. Aa, dönmediler mi hala?
Kim o kızım?
Mine ablam. Ay Allah göstermesin.
Kim dönmemiş, ne oluyor?
Cem Beyler.
Ne? Ver kızım şunu.
Veriyorum teyzemi, üzülme ablacığım.
Kızım sen de şunu eline geçirdin mi bırakmıyorsun. Mine hayırdır inşallah.
Of anne, senin bu oğlun ne gamsız adam. Çocuklar arabayla gitti, başlarına bir şey gelmesin diyorum. Ne gelecek? Havalar kötü, sis olur, buzlanma olur.
Allah saklasın. Dur bakalım, hemen telaşlanma. Aman kötü haber çabuk duyulur. Hadi hadi getirme aklına öyle kötü şeyler. Haber alırsan ara beni kızım. Dur Hüsnü ile bir konuşayım ararım. Hadi öpüyorum. O da öpüyor. Bak şimdi.
Dönmemişler mi Eskişehir'den?
Haber de yok.
Allah Allah.
Bul şu Şevket'i, bana ne diyormuş o da.
Tamam gidiyorum. Kızım getir şu ceketimi.
Hayırlı bir haber alırız inşallah ya Rabbi.
Selim Bey, iyi günler efendim. Şükrü Bey'i veriyorum, bir dakika.
Demet, niye çağırmış Şükrü Bey Bülent'i?
Bilmem. Gümrüğe yollayacakmış galiba.
İçeride mi?
İçeride.
Tabii, biz gözden düştük.
O ne kelime müdürüm, affedersin.
Öyle öyle. Konuşmuyor bizimle. Koy şuraya Abbas.
Baş üstüne müdürüm.
Limon?
Yanında ya müdürüm, affedersin.
Ben de olsa ben de konuşmam. Adam haklı. Ah şu çenem, ah! Ne haber Bülent?
Ne olsun Ergun Bey, nakliye ücretlerini istiyor.
Bizi adam yerine koymuyor artık tabii.
Estağfurullah.
Küstü küstü. Yüzüme bile bakmadı.
Siz de ağır konuştunuz ama Ergun Bey.
Çenem çekilsin.
Allah göstermesin müdürüm, o ne kelime affedersin.
Çekilsin çekilsin. Müstahaktır. İş arayalım kendimize yavaş yavaş. Yaşatmaz beni burada bu.
Çayım müdürüm.
Heh, getir.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Hoş bulduk. Ergun. Sende bu Eskişehir'deki mermercinin telefonu var mı?
Var efendim. Faksları da olacak.
Bende de olacak.
Hadi. Bulun da arayalım şunları. Cemlerden haber yok, merak ediyorum.
Derhal efendim. Siz oturun, ben getiriyorum.
Selim Bey, bize biraz indirim yapacaksınız artık. Eski müşteriniziz. Evet.
Hoş geldin abi.
Konuş konuş da.
Evet. E, peşin ödemeye çalışırız. E, belki on beş günlük. Bekliyorum yanıtınızı. Evet evet bugün buradayım. Öpüyorum yanaklarınızdan. İyi günler. Hoş geldin. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kimdi o?
Selim Bey.
Aferin, yumuşadı ha.
Ee, kim konuştu onunla abi? <laughs> Gel şöyle otur, gel.
Ya ya ben şöyle oturayım.
Gel.
Keyfim de yok.
Hayrola ne var?
Öf. Gitti gelemedi Cemler.
Gelmediler mi daha?
Yok oğlum. Haber de vermediler. Tahta kafaları da aramamışlar.
Buluruz abi, biz arayalım.
Arayacağız tabii. Gel. Ha, buldun mu Ergun?
Buldum efendim. Buyurun. Şehri da yanında.
Sağ ol.
Demet, nerede Ergun Bey?
Şükrü Bey'in yanında.
Aa, barıştılar mı?
Bilmem.
Yüzümüze bile bakmıyor adam. Kincidir bu kinci. Şevket Bey bağırır çağırır ama çabuk unutur. Böyle değil. Tamam, arayalım kendimize bir iş. O ne Bülent?
Nakliye fiyatları gümrüklü.
Ver bana. İçerisi meşhur şimdi. Hadi sen işine bak. Abbas kime o kahve?
Büyük patronumun affedersin.
Hah ver hadi ver. Sor bakalım Şevket Bey konuşmuş Eskişehir'le.
Ne haddime müdürüm affedersin.
Hadi gözün aydın. Ben demedim mi? Bu sabah çıkmışlar yola. Şimdi konuştum yine.
Gel Abbas efendi.
Hı-hı.
Gel.
Hadi keyfine bak. İşleri de halletmişler. Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum.
Şükrü de öpüyor. Koy şu.
Afiyet olsun babam.
Bana da bir çay ver Abbas efendi.
Baş üstüne babam.
Boşuna bağırdın çocuğa. Bak işi de bitirmiş.
Aferin. Vallahi hiç ummuyordum ha.
Gençlere bırakacağız artık yavaş yavaş biz bu işleri abi.
Hmm, öyle görünüyor.